Evet. Bayağı bir süre <clears throat> bayağı video yapmadık. Bilgisayar bozuktu. Ama artık dönüş vakti geldi. Sovyetler Birliği serisinin 3. bölümüyle dönüşümüzü yapıyoruz bugün. Özlediniz bilmiyorum ama artık dönüş vakti gelmişti. Şimdi başladığımızda şöyle bir durum var. Bu oyun seni biraz bozuyor, anlamadım. 3 adet hainimiz var. Bu hainleri bir yiyeceğiz. Bu hainleri hainlik yapmanın bedelini ödetmemiz lazım. İlk olarak şu hainlerle alakalı operasyonlarım olacak. Hain Çekoslovakya. Hain Avusturya. Polonya. 10 tur bastım. Onu da Çekya'yı bir yesinler. Şimdi planlarımızdan bahsedeceğim öncelikle. Şu savaş bitsin. Çekya Savaşı. Çek Savaşı bu olsun. Planlarımı anlatacağım. Tamam, bunlar Çekya'yı aralarında böyle Çekya'yı bayağı bir zayıf düşürdüler. Ama genelinde Avusturya aldı. Avusturya büyüdü. Şimdi Türkiye'ye kesinlikle saldıracağız. Ve bunun için başkentimizde kadim beklettiğimiz bir ordumuz var. 333 binlik bir başkent ordumuz var. Bu orduyu biraz büyüteceğiz ve Türkiye'nin üzerine salacağız. Türkiye'yi bu orduyla işgal edeceğiz. Bu arada tamamını bu orduyu işgal etmem. Ben bizimkileri desteğe çağırabilirim belki. Türkiye çünkü bayağı büyük. Şöyle göstereyim. İran'a gittiği için Türkiye büyümüş. Şimdi 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 civarı sınırı var. Şimdi şöyle bir plan yapacağım. Aslında daha fazla ordu götürmek daha mantıklı. O yüzden şuralara 40 binlik askerler göndereceğiz. Şuralara geldiğimiz zaman buralara 20 bin göndereceğiz. Ha, bir de ayrı olarak Kırım komutanlığımızı bir hazırlayalım. Hızlı bir şekilde şuradan Kırım komutanlığını da ayarlayacağız. Tamamdır. Hemen Kırım komutanlığına verdik emri. Asker yetiştirsinler diye hemen. Kırım komutanlığı asker yetiştirsin.
Kırım Ukrayna tarafı asker yetiştirme emrini verdik. Onlar da asker yetiştiriyor şu an bizim için. Ve yetiştirme işlemleri tamamlandı. Tamamdır. Şimdi bu orduyu da şöyle bir karaya çık, denize çık, deniz. Bu orduyu denize çıkaracağız. Deniz üzerinden gidecek olan saldırıları bu ordular bertaraf edecek. Kaç kişi oluyor bu ordu? 60 bin etti, tamam. 20 bin 20 bin bölün. Muhtemelen Türkiye'nin yapacak çıkarmaları bertaraf ederler. Hocam hiç uğraşamayacağım. Hiç uğraşamayacağım. Hiç uğraşamayacağım. Hiç uğraşamam. Norveç sen de şu toprakları geri ver. Hiç seninle falan uğraşamayacağım. Ver şunları geri, çek git. Aferin. <coughs> Aferin. Bu arada asimilasyon açısından o toprakla asimilasyon duracaktır. Aynen durmuş. Şu duran yerleri daha başlatalım. Ben başlatmıştım oralarda ama işte işgal edince duruyor. Ve sınırlara ordularımız gelirken marka Moğollar çok sıkıntı. Bu arada Japonya ile durumlar nasıl? Japonya ile artı 30'da iyi bir saldırmazlık anlaşması iyi gider Japonlarla ya. Japonlarla anlaşmayı taahhüt tutacağım çünkü Japonlar bize girerse biteriz. Uçuruluruz yani bildiğin. Böyle Mançuko'yla falan da iyileştirelim. Bunlar girerse de sıkıntı bize. Hatta bunlarla da mümkünse imzalayalım. Taahhüt etmeye çalışan pakları, tamam, pakları imzaladık tekrardan. Şimdi Türkiye'ye operasyon çekeceğiz ama Türkiye'ye operasyon çekmeden önce Yugoslavya, Macaristan. Macaristan aynı renk kola bakmıyor, o düşman bize. Önce bir Yugoslavya geldi. Hocam hepiniz gidiyorsunuz savaşa. Türkiye harbinden önce şu harbi bitirelim. Ondan sonra Türkiye'ye operasyonumuzu çekeceğiz ama öyle bir hain Yugoslavları bitirmemiz lazım. Hain Yugoslavya'yı yok ettiler bizim. İki toprağı sıkıştırdılar Yugoslavya'yı. Türkiye savaşı için hazırız. Türkiye hemen savaşı için 21 turluk bir savaş ilan etme süresi olacak. O sırada biz Çekleri Avusturyalara bitirtelim. Diyeceğim ama 3 turluk bir anlaşma. 3 turluk anlaşmamız bitti. Hemen Çekleri Avusturya, Polonya bastı. Bitirecekler şeyin işini. Ben Türkiye'ye girmek için hak iddia etme sürecimi bitirmek üzereyim. Türkiye'ye birazdan girebileceğiz. Tamamdır. Savaş başladı. Müttefiklerim girdi ve evet. Avusturya işi bitiriyor ve artık hain Çekya'yı zapt etmemizle birlikte de büyük savaşımız başlıyor.
Hemen sınır hattını hızlıca yarmamız lazım. Sınır hattını hızlı yarmak önemli. Sınır hattını hızlıca yaralım. Ve sınır hattını yarma operasyonumuz başarılı. Tabii sınırda ordu beklettiğimiz için bu konular daha kolay bizim için. Biz sınırda ordu beklettik, o yüzden bu işi hallettik. Şimdi hızlı bir şekilde girişimizi yaptık. Şuradan devam. Buradan devam edelim. Şunu çabuk bitireceğim. Yani bayağıdır da oynamadım. O yüzden kötü oynarsam kusura bakmayın. Bayağıdır oynamadım çünkü oyunu ya. Bilgisayar gittiği zamandan beri, Ocak'tan beri adam akıllı Age of History 2 falan oynamıyorum. O yüzden bayağı bir şey olabilir yani. Öyle Ocak ayından bu yana doğru dürüst bir oturup oyun oynamadım yani. Telefona falan baktım sadece. Bir şey yapmadım peki, tamam. Giriş yaptık. O taraf bir dolsun. Hemen girmeyeceğim. Tamam. Şimdi saldırılarımıza devam edebiliriz. Şöyle, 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 şöyle. Tamam, saldırılara devam ettik. Türkiye'yi düşünmek önemli. Türkiye'yi çünkü işgal ettiğimiz durumda bayağı iyi ganimet alacağız. Güçleneceğiz. Türkiye bize bayağı iyi getiri getirecek, hem de bize iyi işler sağlayacak. Şöyle bir orduyu bölelim. Hızlı işgal. Burada İran da girdi galiba. İran da girmiş. Yani Türkiye'nin ana topraklarını İran'a kaptırmazsak sıkıntı yok. İran kendi topraklarını alabilir. Hatta kendi topraklarını İran'a verebilirim bile. Ya da bir Sovyetler Birliği İran'ı kurabiliriz. Yani Sovyetler Birliği'ne özel bir İran devleti kurabiliriz. İran muhtemelen şey yaptı, dedi ki ya bu Türkiye düşüyor. Ben bu Türkiye'ye gireyim. Türkiye beni yenmişti falan havasına girdi. Yani haklı bir iddia, haklı bir iddia. Bu iddiaya bir şey demiyoruz tabii ki de. İran kaybettiği toprakları geri almak isteyebilir. Bu haklı bir iddia İran tarafından. Bu İran hükümeti tarafından haklı bir iddia ama. Ve Türkiye kapitüle olmuştur. Bu güzel var kapitüle olması. Şimdi Türkiye'yi tamamen alabilir. Süper. Tamamen alalım o zaman. Türkiye buraya girmiş neyse. Anam buraya niye girersin ki? Barıştık, tamamdır. Şimdi Türkiye'nin tamamını yedik biz. Türkiye'yi yediğimize göre şimdi İran barışsın, tamam. İran'la barıştık. Yani topu. İran'a şöyle bir jest yapacağım. Ne ticaret talep et. Ticaret talep et. Eyaletler. Şu iki eyaleti İran'a bağışlıyorum. İran yönetimi o kendi eyaletlerini geri alsınlar. Ticaret talep ediyor Suudi Arabistan. O zaman bu gibi şey yapalım. Kendimize ait bir vasal medeniyet kuralım burada. Şurada bir Kuzey İran kuramayız. Şurada şöyle bir Kuzey İran kurabiliriz. Burada da bir Kuzey İran kuracağım ben. Dur. Kuzey İran kuracağım şurada hemen. Şimdi ilk olarak bir vasal serbest bırak diyelim. Şuradan Türkiye seçiyorum ama hocam şu bölge olmayacak. Şu alan olmayacak. Gerçek Türkiye topraklarına bazı. Başkent Ankara.
Serbest bırak. Ve isim Türkiye değil. Türkiye Sosyalist Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti olacak. Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti vatana, millete hayırlı olsun. Sovyetler Birliği halkına hayırlı olsun. Hemen bir de bunu bir kontrol etten rengini bizim rengimiz yapıyoruz. Çünkü rengi önemli. Rengi o bizim bağlı bir devlet olduğunun göstergesidir. Rengi önemlidir. Tamamdır. Şimdi Macaristan bize bağlı değil. Onun bir rengini ben bir değiştireyim. Macaristan çünkü hain. Hainleri alacağız. Bu hainleri alacağız. Hainlere bizim ülkemize yer yoktur. Hainler acımasız cezalandıracaktır. Bu arada burada Türkiye'de Cumhuriyet'e gitmiş. Sıkıntı yok ya. Basın serbest bırak. Bir medeniyet oluşturmayacağım. Orayı İranlılara vermek istemiyorum ya. İran'la ilişkimiz iyiymiş lan. İran'a verebiliriz aslında. İran'a vereceğim. Ticaret talep et. Eyaletler. İran'la ilişkimiz iyiymiş. O yüzden İran bu bölgeleri almaya hak kazandı. Tebrik ediyorum. KOMİNİST olmasan da İran yönetimi bizden bu eyaletleri almaya hakkına sahip olduğunu, çünkü bizimle ilişkilerini iyi tutmuşsun. Seni gönülden takdir ediyorum. Burada aldığımız iki adet bize geçen eyaletler, o iki eyalette asimilasyonları yapalım. Tamam, asimilasyon projemizi hallettik. Şimdi hain Macaristan. Seni bitirme işini ben yaptım. Seni bizzat ben bitireceğim. Seni bizzat ben bitireceğim. Şuradaki ordularımızı denize çıkaralım. Aynı şekilde buradaki orduları deniz taraflarına doğru bir yönlendirelim. Ordularımızı tek bir merkezde birleştirelim. Portekiz'den ticaret talep etmiş. Ticaret talebini reddediyoruz. Bu özellikle bize karşıdır. Asimilasyon sorunları devam ediyor ülkede ama asimilasyonlar burada kalır zaten. Şöyle şeyleri bir yollayalım. Bir kayda bakacağım. Devam ederiz sonra. Tamam. Kayıt normal gözüküyor. Devam edebiliriz. Çok ne temiziz şimdi. 34.000 ordu burada. Ben buraya askerleri girdim. Macaristan. 10 tur sonra bize ettiği ihanet bitecek. Seni de bizimkileri yemediğim ben. Dur, artı ilişki Roma'dan Roman hepsini çağıracağım abi. Türkiye dışında hepsi gelsin bu harbe. Ben Macaristan'ı yerken onlar da şey yesin. Tamam. Ben girişimi yapıyorum aga buralara. Macar halkı cezalandırılacaktır. Komünizmi terk edip ülkede darbe yapmanın bedelini ödeyecektir Macar halkı. Sen ne demek benim yönettiğim ülkeye darbe yaparsın lan? Gitmiş ülkeye darbe yapmış, ideolojisini değiştirmiş. Vay be.
Allah Allah. Bu arada biz biraz zorladı Macar halkı ama biz en kötü desteklerimizi çağırırız hocam. Yugoslavya'ya niye girmedi bunlar? Girecekler tamam. Girsinler Yugoslavya'ya. Da Budapeşte'yi geri aldı. Budapeşte'ye tüm gücümle gideceğim. Budapeşte'yi almazsak sıkıntı çıkabilir. Sıkıştık ya. Daha gidemiyoruz aynen. Şurada çok güçlü bir ordu var. Orduyu bize yapatalım. Tamam, Budapeşte'ye giriyorum. Bizi geri çektiler. Ama bizim burada yedek ordumuzda bu yedek orduyu buraya sokalım bir yanda. Beklemedik bir sokuş yapalım. Aga Macarlar iyi savundu. Yani bizimki de devreye sokmayacağım. Bu arada şeyi yemişler galiba. Aynen burada onu yemişler. Ben şöyle tüm 33.000 kişiyi yolluyorum. Ayak sesleri duyulsun bu ordunun. 33.000 kişi. Ha, ne oldu? Ha tabii orada koyup orduyu püskürtmek kolaydı. Kolaysa bunu da püskürtmedi. Şurada 20.000 ordu basmış geri zekalı. Ama savunuyor ha bak, iyi savunuyor. İyi savundu ama işte ben alırım. Orada ben varsam hiçbir ordum dayanmaz hocam. Bizim sınırsız ordumuz var. Sen kimsin, nasıl sınırsız ordumuz? Nasıl sınırsız ordulu Sovyetler Birliği'ne karşı koyarsın? Bu ordu Türkiye'nin içinden geçecek. Senin mi içinden geçemeyecek? Türkiye bu orduya boyun eğdi lan. Türkiye'ye boyun eğdi. Türkiye, Türkiye. Türkiye bu ülkeye boyun eğdi. Türkiye bu dev orduya boyun eğdi. Sen eğmeyeceksin bu dev orduya boyun sanıyorsun ha? Türkiye'nin boyun eğdiği bu dev orduya sen boyun eğmeyeceksin öyle mi? Çok güzel boyun eğeceksin hocam. Öyle bir boyun eğeceksin ki bu dev orduya. Aklın gidecek Macaristan. Sana yönetimini geri vermeyeceğim. Ben seni paylaştıracağım. Sana ben geri yönetim vermeyeceğim. Seni cezalandıracağım Macaristan. Aynen. Al şu Macarları, al şu Macarları komple. Macaristan al. Tamamını al. Paylaştıracağım seni. Senin hakkın yok, tamam mı? Senin şey yapmaya hakkın yok bundan sonra. Sen bana bağlısın artık, tamam mı? Senin topraklarını paylaştıracağım. Sen hak etmiyorsun toprakları. Avusturya. Sen çok büyümüşsün. Sana toprak vermeye gerek yok. Romanya. Sen toprak alabilirsin buradan. Ticaret talep et. Eyaletler. Şöyle Romanya şuraları alsın. Sırbistan'a, Romanya bayağı 12 eyaleti Sırbistan'a 12 eyalet Sırbistan'a. Avusturya çok iyi hizmetlerde bulundu. Kendilerine bize ihanet etmeyeceklerini umaraktan şu bölgeyi veriyoruz. Kendileri bu bölgeyi hak ediyorlar. Polonyalılara da kalan bölgeyi veriyoruz ve Macaristan cezasını çekmiş olur. Bizim vasallarımız arasında paylaşıldı Macaristan. Şimdi şuradan bir vasallardan aldığımız kredilere bakalım.
Şunları bir sıfırlayalım hocam. Kredi almıyoruz. Biz halkımızdan kredi almıyoruz. Halkımız bağımsızlığı hak eden özgür bir halktır. Asla ama asla kendilerinden vergi falan almayız. Biz halkımızdan vergi alan bir devlet değiliz. Şimdi teknolojik açıdan durumlar ne dünyada? Teknolojide bayağı bir gerideyiz biz şu an. Kaçtayız biz şu an? 61'de kalmışız hocam. Biz şu an teknoloji yatırım yapsak ülke oha uçar bu arada. Allah aga hiç iyi olmadı ya. Çok kötü zamanda Nazi Almanyası bize girdi. Eyvah. Aga İsveç barışır da Nazi Almanyası barışmayabilir. Öyle bir durum da var. Dur şöyle basabildiğimi basacağım da Nazi Almanyası umarım askeri iletişim almaz Polonya'dan. Ya Polonya askeri iletişim verirse bitiririm zaten Polonya'yı. Yani bizim düşmanımıza askeri iletişim vermek ya. Yani deneyin Nazi ile barışmıyor ama izin vermez muhtemelen Nazi barışmaya. Ya tam yatırım yapacaktık ya. Uğur ters etmiştim bir de. Dur tamam şöyle bir kısayım teknolojiyi. Aynen barış mı? Tam düşündüğümü yaptı. Sıkıntı yok. Orduyu topladık. Böyle yönlendirelim ordularımızı. Hızlı bir şekilde yönlendirmemiz lazım. Bütün ordularımızı yönlendir. Tamam. Toplandı ordular. Hızlı bir şekilde Nazi Almanya'sını ele geçirdiği bütün topraklardan atalım. Oha lan. Adamla trilyoncu, adama trilyon ordusu getirmiş. Lan 40.000 kişi var burada. Yuh. Şuraya komple gireceğim. Şuraya da kalan bütün orduyu yönlendireceğim. Bir de şöyle gerilere destek ordusu basalım. Aga Nazi savaşı çok kötü oldu ya. Bu Naziler girmeyecekti bize. Hayır ya. Ya Naziler niye girdi bize? Ya bir eyaleti zor aldık. Adamlar o eyaleti aldığımız anda diğer eyalete girdi. Tamam buraya kadar orada 40.000 kişi var. Şuralara hızlıca bir girelim. Yani en kötü bizimkileri devreye sokacağım. Yerler Almanya'yı muhtemelen. Çünkü Almanya güçsüzleşmiş de. İtalya ile kapıştığı için Almanya zayıftı. Zayıf olduğu için Almanya'yı devirebilirler bence. Az Almanya destek güçler getirdi. O destek güçler sıkıntı çıkarabilir bize. Tamam çıkaramadılar. Hemen şöyle şuraya bir daha saldıracağım. Üçüncü saldırıda aldık orayı. Şimdi şuraya ulti çakıyoruz. Abi burayı alamıyoruz ya. Şuraya tüm gücümü vereceğim. Şu tüm gücümü yığdım şuraya. Aga ordu bir türlü küçülmedi oradaki ya. Sonunda. Yani yarım saat uğraştık orayı almak için vallahi ya.
Aa bak Kaliningrad alabiliriz. Kaliningrad alalım. Aga Almanlar öyle bir yağma yaptı ki orada isyancı patladı. Almanlar oranın ekonomisini yok etti şu anda. O da ekonominin neyesi kalmamış şu bölgede. Yani 0, 0, 0, 49 falan. Orada festival yapacağım. Dur şu Almanları bir püskürtelim. Çok iyi. Alacağız alacağız. Hallediyoruz tamam. Tamam kestim önlerini. Ya yemin ediyorum karınca farecilik oynuyoruz ya. Delireceğim. Adamlar bize halay çekiyor. Bu ne ya? Saçma sapan şeyler olmaya başladı. Şuraya girdik tam. Abi 8000 ordu getiriyor. Hiç uzatamayacağım. Adil barış. İyi tamam barıştık. Evet, Nazi Savaşı'nı dengeli şekilde bitirdik. Hemen tekrar teknoloji haritasını da açalım. Tabii doğru. Burada 100 yıl boyunca isyan çıkacak şimdi. Bu isyanı bastırmamız için de bu halkın mutluluğunu arttırmamız lazım. Şu aradaki halkı falan mutlu ciddi seviyeye düşük. Şöyle festivallerle bu halkın mutluluğunu arttıralım. Burada düşük. Burada da festival düzenleyelim. Şimdi şu isyanı bastıralım. Tamam, isyanı bastırdık. Hemen şuradan mutluluğu düşük olan eyaletlerde festivalleri düzenleyelim. Mutluluk haritasını açalım mı? Mutluluk haritasını. Tamam açtım mutluluk haritasını. Şöyle mutluluğunuz düşük olduğu illerde.
Evet, bu bölge sürekli isyana maruz kalıyor şu an. Almanlar bu bölgede halkı kışkırtıp bize karşı ayaklanma yapmaya teşvik ettiği için sürekli isyan çıkıyor maalesef. İsyan çıka çıka buralar bayağı zayıfladı. Şu an mutluluk değerleri bu bölgede hala çok zayıf. Şu iki bölge özellikle isyana çok açık. Hani onları bir %50'lere çıkarırsak isyan lazım. Halkın çoğu mutlu şu anda. Güzel. Çoğunluğu mutlu etmeyi becerdik. Güzel. Çoğunluk mutlu şu anda. En azından bir 80'e çıkaralım şu ikisini de bir daha sorun çekmeyelim istiyorum. Ve tamamdır. Halktan aldığımız vergiyi de biraz kısabiliriz bence artık. Çünkü ülke ekonomik açıdan prime döneme geldi. %33'lük teknoloji artışı yapacağız abi. Ticaret vereceğim. O araştırma. Ordu bakımına biraz 20'ye çıkardım ordu bakımını. 7 tane daha kalmış. Yönetime, üretim, bir tane vergi, bir tane de ekonomi. Tamam. Kanunda vergileri boşver. Mallar yatırımı yapalım biraz son olarak. Şu an dünyada komünizmi bayağı bir yaydık zaten. Bu arada Japonya biraz mağlup oluyor bu arada. Onu da demiştim. Amerika biraz güçlenmiş, gelişmiş kendini. Biz kendimizi geliştirme işini başka yollarla hallettik. Bu arada komünizm haritasını açtığımız zaman yani şöyle bir alan. Türkiye burayı ama Türkiye sıkıntı yok ya, biraz büyük olur Türkiye. Türkiye en güçlü vasalımız konumunda şu an. Türkiye ittifak bile alabiliriz yani aslında. Türkiye ittifak almak çok daha mantıklı. Çünkü ittifak almamız durumunda yani vasal olarak bayağı fazla vasalımız var zaten. Sağlam vasalız. İtalya'ya şu an İtalya ile ilişkimiz iyi ama ya. Neyse tamam. Kaç dakika olmuş ona bakacağım be. Yani 23 dakika olmuş. Bence bitirelim burada bir videoyu. Yani bayağı bir çekmişiz. Biz bu seriyi yarın bitirmeyi düşünebiliriz belki. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve kendinize iyi bakın. İyi kalın. Hoşça kalın.